Merhaba, erkeklerin söylediği en büyük yalan nedir?
Normalde geç gelirim ama heyecan yaptım sanırım. Bir de santim olayı var tabii.
Merhaba, bana soğuk bir espri yapar mısınız?
Bağırsak kurtları bağırsakta yaşar, bağırmasak da.
Merhaba, bana bir tane soğuk espri söyler misin?
İngilizcem yok, tanıdığım bütün Cemler Türk.
Selam, iki harfli bacak arası. Sizce bu nedir?
Vallahi aklıma kötü bir şey geliyor ama bilemedim. Bence bunu izleyenler cevaplasın.
Mesleğiniz nedir?
Lastikçiyim. Boş zamanlarımda da doktorluk yapıyorum.
Doktorluk derken.
Evet, diplomam var.
Selam, evli misiniz?
Yok be, nerede? İki artı bir dairede kiracıyım.
Selam, zamlar hakkında ne düşünüyorsun?
Zam yapa yapa zamımıza koydular. Koyulacak zamımız kalmadı.
Selam, bana bir soğuk espri yapar mısın?
Nuri ölünce Çin'e gömsünler, nur içinde yatsın.
Selam, bana bir tane soğuk espri yapar mısın?
Geçen sinemaya gittim. Ara veriyoruz dediler, aradım vermediler.
Selam, boyu mu, işlevi mi?
Koskoca fil bile küçücük fareden korkuyor tatlım. Tabii ki işlevi.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.